Süper Stadyum yarın akşam yine dop dolu. Antalya'da herkes havuza, Trabzonspor potaya girdi. Liderin Antalya deplasmanından keyifli dakikalar. Fenerbahçe Kayseri'de öfkeli karşılama. Beşiktaş Sergen'in sarı kartına isyan ediyor. Galatasaray Eskişehirspor maçından canlı bağlantılar.
Yönetimi yeni yönetimi kan değişikliğinin tek faydası son
Süperstar Rıdvan Dilmen'den yorumlar. Serdar Çakman'dan tartışmalı pozisyonlar. Ligin tehlike bölgesinden çarpıcı görüntüler. Futbol adına aradığınız her şey yarın akşam yirmi sıfır beşte Süper Stadyum'da.
Eskisi gibi değil sana sevgim bunu
Şahane Cumartesi ile sahilde bir akşam yaşayın. Ebru Yaşar, Cengiz Kurtoğlu, Hülya Uğur ve Burhan Çaçan'la müzik ve eğlencenin tadını çıkartın.
Refleksi bayağı kuvvetli. Aman aman aman.
Hele niye kız niye, hele hele niye kız niye?
Şahane Cumartesi bu akşam Kanal D ekranında. İzleyin, keyfiniz yerine gelsin.
Şahane Cumartesi.
Cebimizdeki paraya göz dikmişlerdi. Ekonomimize zarar verebilirlerdi. Kalpazan çetesinin içine sızılmalıydı. otuz gün süren soluk soluğa bir takip.
Tuncer dedi benim tanıdık arkadaşlar var. Sahte para işi yapıyorlar. Sahte para alalım sana dediler.
Merak dolu bir serüven.
Sen Antep'e geri gönderdin. Yok Antep'ten para gelecek dedin.
E tamam.
Tamam, yirmi beş gündür beni bekletiyorsun.
Ve ölümle randevunun öyküsü.
Benim taşımı Ya çıkarım ya.
Söz Pato'dayla yine gerçekleri yaşayacaksınız. Pazartesi.
Zafere Kaçış. Muhteşem bir futbol destanı ve dev bir oyuncu kadrosu. Sylvester Stallone, Michael Caine, Max von Sydow, Arjantinli ünlü futbolcu Ardiles ve bütün zamanların en büyük futbol yıldızı Pele. Zafere Kaçış yarın akşam Kanal D ekranında.
Süper Stadyum yarın akşam yine dop dolu. Antalya'da herkes havuza, Trabzonspor potaya girdi. Liderin Antalya deplasmanından keyifli dakikalar. Fenerbahçe Kayseri'de öfkeli karşılama. Beşiktaş Sergen'in sarı kartına isyan ediyor. Galatasaray Eskişehirspor maçından canlı bağlantılar.
Yönetimi yeni yönetimi kan değişikliğinin tek faydası son.
Süperstar Rıdvan Dilmen'den yorumlar. Serdar Çakman'dan tartışmalı pozisyonlar. Ligin tehlike bölgesinden çarpıcı görüntüler. Futbol adına aradığınız her şey yarın akşam yirmi sıfır beşte Süper Stadyum'da.
Televole.
Ekranın en iddialı programlarını geride bırakan Televole bu hafta yine bomba gibi. Fenerbahçeli Sabancı Galatasaraylı futbolculara ne dedi?
Pompalıyor.
Ebru Gündeş'ten sportif bilmeceler. Beşiktaşlı futbolcular mankenlere taş çıkarttı. Trabzonsporlular vur patlasın çal oynasın. Mankenlere göre en yakışıklı kulüp başkanı kim? Mirkelam'la Burak Kut'un Galatasaray-Fener kavgası. İngilizlerin halk kahramanı Robin Hood nasıl televoleci oldu?
Who's the biggest?
Televole!
Who's the best?
Televole!
Siyasilerde birbirine ilginç yorumlar ve daha neler neler. Hepsi pazartesi akşamı saat yirmi iki yirmide Televole'de. Sakın kaçırmayın.
Yüzü Olmayan Adam. Cesur Yürek filmiyle bu yılın Oscar şampiyonu olan Mel Gibson'dan duygusal bir öykü. Yüzü Olmayan Adam yarın akşam Kanal D ekranında. Mutlaka izleyin.
Refleksi bayağı kuvvetli. Aman aman aman.
Hele niye kız niye? Hele hele niye kız niye? Öldüm yar diye diye.
Şahane Cumartesi az sonra.
Bittim yar diye diye. Şahane Cumartesi.
Kocamı istiyorum. Ben kimse istemiyorum. Hazırım çocuğum. Hayır bir dakika. Ben geldim. Gelmeyeceğim.
İntihar çözüm değildir. Vatan için savaşçılar.
En son çatışmaya girdiğimizde dediler ki işte biz orayı unutmadık. Bunun hıncını sizden alacağız.
Mehmetçiğe sahip çıkalım.
Sen de orada sefanı sürüyorsun. Çık ortaya çocuğuna.
Bu çocuklar bizim çocuklarımız. Yazıktır. Onları ezdirmeyelim.
Aa, karılar hamamı gibi. Ben alayım. İçim ya. İnandım sana, inandım. Ben böyle. İnandım. Ben kocamı istiyorum.
Zirvedeki program Söz Pato'da yine olay yaratacak. Pazartesi.
Türkiye güzeli Burcu AIDS'i kimden kaptı? Başkalarına AIDS bulaştırdı mı? Annesi Burcu'nun dramını tüm açıklığıyla anlattı. Televizyonlarda ilk kez. yirmi altı yıldır evinden çıkmayan adam. Mustafa Bey bin dokuz yüz yetmiş yılında zamanı nasıl durdurdu? Devriye kamerası önünde canlı evlenme teklifi.
Benimle evlenir misin Mehtap?
Müthiş bir aşk öyküsü. Sakın kaçırmayın. Devriye yarın akşam Kanal D'de.
Zafere Kaçış. Muhteşem bir futbol destanı ve dev bir oyuncu kadrosu. Sylvester Stallone, Michael Caine, Max von Sydow, Arjantinli ünlü futbolcu Ardiles ve bütün zamanların en büyük futbol yıldızı Pele. Zafere Kaçış yarın akşam Kanal D ekranında.